Uçsuz bucaksız bir mavi. Avcıların bile av alabildiği büyük bir arena. Öyle acımasız bir ortam ki gruplar halinde yaşamak zorundasınız. Dalışa başlar başlamaz beni kötü bir sürpriz karşıladı. Umarım hayattadır diye aşağıya inip kontrol edeceğim. Tedbiri elden bırakmayıp tüfeğimi emniyete alıyorum ve inişe geçiyorum. Oldukça temkinli yaklaşıp düz çevireceğim. Umarım tepki verir, reaksiyon gösterir. Çevirir çevirmez kafasında bir yara izi dikkatimi çekti. Zıpkın izi miydi yoksa bir ağ mı? Hemen incelemeye başlıyorum. Yuvarlak sert bir cisim vardı içeride. Tümör gibi. Bilmiyorum, emin değilim ama ceviz büyüklüğünde bir şişlik vardı. Baygın da olabilir korkusuyla, her an ayılabilir ve saldırıya geçebilir korkusuyla nazikçe kontrol ettim. Ama yapacak hiçbir şey yoktu. Artık aramızda değildi. İnanın içimden ağlamak geldi. Son bir kez arkama dönüp vedalaşmak istedim. Yaşadığım duyguların tarifi yok. İçim parçalandı. Kafamı dağıtıp ava dönmek istiyordum. Ve bir çupra gördüm. Resmen saklambaç oynadık. Tam pozisyon aldım. Atış yapacağım. Iskalamam imkansız bir pozisyon. Gel gelelim emniyette kalmış. Çupra kaçtı. Agaşon'a inip şansımı deneyeceğim. Bir şeyler var mı diye.
Puslu bir ortam, avcıların sevdiği bir atmosfer ve ileriden bir şeyler belirmeye başladı. Akyalar. Yine emniyette kalmış. Tam da ikilemiştim. Yaptığı hareketlere dikkatli bakın. Bazen tehlike arz edebilir. Çok daha geniş daireler çizdiği bilinir. Daha büyük, daha heybetli bir akyanın birçok dalgıç sararak kendi ipiyle hayatına son verdiği dalgıç mevcuttur. Sessiz olun, dalış bıçağı olmadan dalış yapmayın. Kısacası avcıyken av olmayın. Önce emniyet. Yaklaşık 50-55 santim boylarında bir akya vurdum. Minimum 40 santim olmalı diye hatırlıyorum, bilginize. Kıyıdaki küçük balıklarla beslenmeye gelmişler. Görüldüğü üzere. Avcıyken av oldu. Dibe inerek agaşon yapmak istiyorum. Fakat daha yolun yarısında traller karşılıyor. Tekrar agaşona ineceğim. Bakalım şansımıza ne çıkacak.
Al yanak çupra. Bayılırım. Melanur sürüsü geldi. Çiftlemeye çalışacağım. Anlık bir karşılaşma oldu. Kameraya yetişemedim. Fakat başarılı bir atış. Barakuda. Şansıma havyarlı çıktı. Havyarı ziyan edemem. Balığı söndürme işlemine geçiyorum.
Belimdeki balıkları gören balon balıkları etrafımı birden sardı. Yaklaşık 30-40 civarı kadar sayıları. Ürperdim mi? Evet. 5 ila 10 kilogram civarı her biri. Onları zıpkınla kendimi tehdit gösterip uzaklaşmalarını istiyorum. Fakat hiç ürkmüyorlar. Acaba belimdeki balıklara saldırırlar mı endişesi sardı. Temkinliyim. Kefal sürüsü. Aralarından iri olana odaklanıyorum. Çok lezzetlidir. Hiçbir zaman affetmem. Hatırı sayılır boylarda birkaç adet iskaroz topluyorum. Bizzat kahvaltıda tüketiyorum onları. Müthiş enerji, protein kaynağı. Afrodizyak etkisi de var, emin olun. Birkaç bonusla avı sonlandırıyorum. Güzel olta, hafif.